Ne kadar zor değil mi durum? Nereye oturacağımızı şaşırıyoruz. Siz misiniz safları sık tutmayan? <laughs> İmamları yoran? Ya sık tutun şu safları. Yanaşın ulan, yanaşın. Yok yani al işte, al size böyle işte. Allah bizi çarptı. Hepimizi çarptı. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki helak olmak istemiyor. Neydi tam? Metnini hatırlamıyorum da. Saflarınızı diyor sık tutun. Umre'de biliyorsunuz. Giden var mı hacca umreye aranızda? Orada imam şey der. İstav, istav. Televizyonda duyarsın imam namaza dururken. Şimdi Umre'ye gitmek nasip oldu 2011'de. Namaza duracağız. İmam istav, istav dedi. Yanımdaki talebe arkadaş dedi ki ya hocam dedi bu Araplar da her şeyi eksik söylüyor dedi. Neyi eksik söyledi oğlum dedim ben. Estağfirullah diyecek tam söylemiyor dedi. <laughs> Oğlum dedim adam estağfirullah demiyor. İstav diyor. Düzeltin demek. İstav. Akime sufufekum mu'tedilu. Saflarınızı diyor. Düzeltin diyor. Çocuk da estağfurullah'ı eksik söyledi diye algılamış. Bu hatırayı unutmuyorum. İşte orada da imam söyler. Bu sünnettir. Efendimiz Aleyhisselam da mihraba geçtiğinde istav, düzeltin. Saflarınızı, biz de Türkçe söylüyoruz. Saflarınızı düzgün tutun. Aralarda boşluk kalmasın. Dedik dedik dilimizde tüy bitti ama yapmadınız. Sahabiler hani bizim böyle namaz kılınca dizlerimiz eriyor ya, rengi gidiyor pantolonların değil mi? Elhamdülillah o bizim işaretimiz. Namazcı olduğumuzun işareti o. Sahabilerin omuzları da eriyormuş yan yana durmaktan böyle. Hatta o kadar kalabalık olmuş ki artık sahabiler Mescid-i Nebevi'de tabii herkes peygamberin arkasında namaz kılmak istiyor. Mescid dolu, o kadar yanaşıyorlar ki sırtlarına. İlk saf yere secde ediyor, ondan sonraki bütün saflar sırtlara secde ediyor. Öyle bir fetva var, izin var buna yani. Fıkıhta izin var. Tabii tabii. Çok kalabalıksa, yer almıyorsa ilk ön saf yere secde eder, arkasındaki öyle yanaşır, böyle sırtına secde eder onun. Caizdir bu. Ama biz şimdi sizi yanaştıramıyorduk birbirinize. Şimdi bak kaçacak yer arıyoruz yani. Allah bizi kurtarsın bu işlerden. Çok sıkıntı çekiyoruz ya. Her hizmet durdu vallahi. Şimdi Kaymakam Bey'in yanındaydık. O da dertli yazık. Bu işler böyle oldu diyor. Halkla bir araya gelemiyoruz. Çok şükür biz uyalım. Şu kurallara uyalım. Taviz vermeyin camilerde. Hocayı da üzmeyin. Gittiğiniz caminin hocalarını üzmeyin. Sosyal mesafeye, maskeye çok dikkat edin. Bir daha kapatmasınlar bu camileri.